Dünyanın en fazla ülkesine ulaşan havayolu şirketi Türk Hava Yolları büyümeye devam ediyor. A Para'nın sorularını yanıtlayan Türk Hava Yolları CEO'su Bilal Ekşi, 2025 yılında bütçelerine paralel sonuçlar elde ettiklerini söyledi. 84 milyon yolcuya ulaşacaklarını söyleyen Ekşi, hangar yatırımlarına devam edeceklerini belirtti.
2025 yılını dünyadaki çatışmalı bir döneme rağmen bütçemizle paralel olarak geçirdik. Yani yine inşallah karlı bir şekilde tamamlayacağız gözüküyor. İlk üç çeyreğin sonuçlarını borsaya açıklamıştık. Karlı bir bütçe devam ediyor. İnşallah son çeyrekte yine bütçemizle paralel olarak gidiyor. Bu seneyi de diğer senelerde olduğu gibi başarılı şekilde tamamlayacağız. Hem yolcu sayımızda inşallah Anadolu Jet, AJet'le beraber 84 milyona ulaşacağız gözüküyor. Hem de bütçemizi karlı olarak tamamlayacağız. 2026'dan da yine ümitliyiz. Bütçe çalışmalarımız devam ediyor. Ama ekiplerimizin gayretiyle 2026'yı da 2025 gibi başarılı tamamlayacağımıza inanıyoruz. Hem bu sene 500. uçağımız geliyor. İnşallah onun da kutlamasını yapacağız. Yani 500. uçak nedir derseniz şöyle bir örnek vereyim. 2003'te Türk Hava Yolları'nın 65 uçağı vardı ve dünyada uçak sayısı bakımından 35. sıradaydık. Bugün 500 uçağın üzerinde uçağımız var. Dünyada 9. sıraya yükseldik. Dolayısıyla bu başarı hem Türkiye'nin başarısı hem Türk Hava Yolları'nın başarısı. Bu başarıya dayanarak inşallah 2026 yılında başarılı şekilde geçireceğimize inanıyorum. Biz de biraz önce bahsettiğim gibi bütçemizde büyük oranda paralel olarak devam ediyoruz. Bir önceki seneden çok daha iyileştirdiğimiz zamanında kalkış performansımızı 5 ila 6 puan civarında artırdık. Yani bugün itibariyle yıllık ortalama zamanında kalkışımız %80.8 gibi çok güzel bir değere ulaşmış oldu. Ki Avrupa'daki birçok hava yolundan daha iyi bir noktaya geldik. Yolcu doluluğumuz 2024'ten hemen hemen aynı, bir tık üzerinde. Bütçe sonuçlarımız da 2024'te paralel neticelenecek gözüküyor.
Efendim, 2026 için konuşmak gerekirse uçak bakım merkezi açacaksınız İstanbul Havalimanı'nda. Hem bu ne zaman hayata geçecek onu sormak istiyorum. Hem de yurt dışı kalite ödülleriyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi Türk Hava Yolları sadece yolcu ve kargo taşımacılığında değil, aynı zamanda uçak bakımında, uçak parçaların üretiminde de alt şirketleri olan Bir şirketimiz. Türk Hava Yolları tekniğimiz var. Orta Doğu'nun, hatta Avrupa'nın en büyük uçak bakım yapan şirketimizden bir tanesi. Onlar Rolls-Royce'la beraber bir işbirliğine girdiler ve inşallah İstanbul Havalimanı'nda işte yakında temelini atılacak. Muhtemelen Ocak ayında temeli atılmış olur. 2027 yılında da devreye girecek İstanbul Havalimanı'nda en büyük motor bakım merkezlerinden bir tanesi oluyor. Biliyorsunuz ortaklığımızda Sabiha Gökçen'de bir motor bakım merkezi var. Onlar dar gövde uçaklarımızın motor bakımlarını yapıyorlar. Rolls-Royce'la beraber geniş gövdede de bakım merkezimiz olacak. Dolayısıyla hem yolcu ve yük taşıyoruz hem de uçaklarımızın her türlü bakımını yapıyoruz. İnşallah sadece kendi uçaklarımızın bakımını yapmıyoruz. Yaklaşık bu şirketlerimizin cirolarının %20 ila 30'u da dışarıdaki hava yollarına verdikleri hizmetlerden kaynaklanıyor. Dolayısıyla Türk aleti esasında söylersek hem mal ve hizmet ihracatında bulunuyorlar hem de Türkiye'de gençlerimize istihdam imkanını sağlamış oluyorlar. Şöyle yatırımlarımız devam ediyor. Tabii hangar yatırımlarımız olacak çünkü uçak sayımız artınca uçakların bakımı ihtiyacı da, daha doğrusu kapasite ihtiyacı da artıyor. O konuda da çalışmalarımız devam ediyor. THY Teknik AŞ şirketimiz bünyesinde. Dolayısıyla Sabiha Gökçen'deki motor bakım merkezimizin Turkish Engine Center diye ismi geçiyor. Onun kapasitesinin artırılması da gündemde. Koltuk imal eden şirketimiz var. Onun imalat kapasitesinin artırılması da gündemde. Biz hem yolcu tarafında uçaklarımız da büyürken aynı zamanda etrafında da büyüyoruz. Biz sadece rakamları artırmıyoruz. Aynı zamanda kalitemizi de artırıyoruz. Biliyorsunuz Avrupa'nın en iyi havayolu ödülünü 10. kere aldık. En iyi ikram ödülümüz var. Kabin ekibimize ödüller alıyorlar. One Team diye dediğimiz kabin ekibinin dünya lideri olması için güzel bir çalışmaya başlatıldık. Çok güzel neticeler alıyoruz. Yani iyi ki Türk Hava Yolları var, iyi ki Türk Hava Yolları'na biniyorum, kullanıyorum diyen yolcularımızı duydukça biz de çok memnun oluyoruz.